Ben de.
Bazen Walker'ı bırakıp gidiyor.
Nihal teyze kaç yaşındasın?
doksan sekiz.
doksan sekiz.
Sekiz.
Maşallah. Ne kadar oldu kırılalı şeyin?
Desene.
Duymuyorum ben abi.
Ne kadar oldu diyorum.
Ne zaman kırıldı ayağın?
Ne zaman kırıldı diyor.
Ha?
Ayak ne zaman kırıldı?
Ne?
Ayağın ne zaman kırıldı diyor.
Aa, siz onu biliyorsunuz kızım, ben nereden bileceğim onu?
Şimdi doktor bey bir buçuk ay falan oldu herhalde.
Öyle mi oldu?
O on Haziran değil mi?
Tamam.
on Haziran'da.
on Haziran'da
Ameliyat olalı bir
Siz de hepsi,
ameliyat oldu.
on hadi bir buçuk ay olmuş.
hepsi yapılır.
Zaten hemen iki gün sonra
Ben ne bileyim.
Anladım.
ameliyat oldu kırıktan.
Bir buçuk ay.
E, Nihal teyze hadi bir yürü görelim bakalım.
Yürü yürü doktor bey yürü. Anneanne.
Kaç tüp kan alındı iki üç gündür. Bir de kanım bitti, kanım bitti.
Şimdi az önce de alındı, artık kan gelmiyor.
Yine kan alındı gelmedi.
Hadi dön şimdi teyze, şöyle şeye doğru bir git bakalım.
Gel bana doğru gel.
Bileyim.
Evet, oraya.
Maşallah.
Vallahi bugün sabahtan beri mahvoldum. Mahvoldum sabahtan beri.
Gel gel. Az kaldı.
Doktor bey tuvaletini artık götürüyoruz.
Tabii tabii.
O yükseltici devam edecek mi?
Biraz daha bir iki ay daha devam edelim.
Tamam. Tuvalete de alıştırdı.
Şu an bir de bu güçsüz hali.
Öyle mi?
Güçsüz hali.
Güçsüz.
E, ne yaptı? Dahiliye tedavi ediyor mu?
Ediyor.
Şey yapıyor.
İyi.
Potasyum düşmüştü. Bir takviye yaptılar iki gün önce.
He. İyi, ne güzel. Maşallah ya.
O yüzden biraz gücü yerinde değil.
Vallahi bu yaşta kalçayı kırıp da böyle yürümek de.
Doktor bey ayaktaki şişler indi, o
Da.
Dön.
desi, desali ve keseceğiz herhalde.
Dön dön.
E, keselim.
Yarıma döndürmüştünüz zaten.
Tamam, okey, keselim. Maşallah.